Boşanacağız boşanacağız diye konuşuyormuşsun. Gidip anneni zırvalamışsın. Benim asabımı bozma.
Bırak! <laughs> Boşanacağım. Sen istesen de istemesen de boşanacağım. <laughs> Kızını da asla göremeyeceksin.
Pis ayyaş. Sen önce şuna bir bak.
Ah! Bırak!
Yok yok. Önce şunu bir izle.
Bakmayacağım. Bakmayacağım.
Bak bakalım yasak aşkın neler yapıyormuş. Bam! Bam! Ne oldu? He? Çok mu şaşırdın? Soğukkanlı bir katil miymiş Ferhat'cığım? Çat çat adam mı postalıyormuş öbür tarafa? Bana bak. Eğer bir daha boşanma boşanma lafı edersen var ya... bunu bir tek bir tıkla polise uçururum. Ondan sonra platonik aşkını gidip içeride ziyaret edersin. Anladın mı beni? Anladın mı?
Vildan ne yapıyorsun sen burada?
Seni kurtardım ben Ferhat. Zaten sana asla bir şey yapmalarına izin vermezdim.
Sarhoş musun kızım sen?
Yıllardır. Ne yapayım? Hı?
Vildan hadi git yat. Git yat, bir tatsızlık çıkmasın hadi. Vildan hayırdır?
Ferhat.
Hayırdır?
Neden? Hı?
Ne neden Vildan? Hadi git, bir tatsızlık çıkacak şimdi hadi.
Tamam giderim, tamam, tamam. Sen iste yeter.
Senden istediğim bir şey yok, anladın mı? Hadi git yat yatağına. Hadi.
Sen ne istersen ben onu yaparım biliyorsun değil mi? Ha?
Git yat diyorum sana. Hadi uyuyacağım. Kalk.
İyi geceler.
Bunların hepsi şaşırmış.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.